Find some place to go.
Sorry, surfer dude, but you're headed for a wipeout.
Iron Man. I'm reading an incoming ship. Watch out! It's about to open fire! Tony, are you all right?
Ow, ow, and more ow.
With these cosmic bricks, the world will be mine to rule. But first, I should probably prevent it from being destroyed.
This would have been much easier had you captured the board intact rather than blasting it to pieces.
The Avengers showed up. They know how to ruin every good evil plan.
Your plan is still fantastic.
A poor choice of words, God of Mischief. I prefer to think of it as spectacular, maybe stupendous. I've hired every villain, bad guy, and dark minion I could find to help assemble Dr. Doom's Doom Ray of Doom.
Sort of a mouthful, but all right. Speaking of that...
Silence! Now we must track down more of these cosmic bricks to build my weapon.
As you command, O most doomful one.
All right! I let these bigwigs go once you bring me some of those cosmic bricks!
Why didn't they make me the supervisor here? That guy's got sand for brains.
Kum adam. Vay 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 vay.
Holding Grand Central hostage at rush hour? Now that's criminal. Hulk, you have to remember to look before you leap.
I know, bad guys. The SHIELD folks think we need to formulate a careful counterattack using or we just smash our way in.
Büyük şeylere kavga edecek. Bunu biliyorum falan dedi, öyle bir şey.
Good plan.
Güzel.
Welcome back to New York, gentlemen.
Evet. Oyun camiasından herkese merhaba arkadaşlar.
Look at this mess.
Ben Mustafa. Bugün Lego Marvel Super Heroes oynuyoruz.
Didn't we just clean up this city?
Evet.
Maybe you can try some heavy lifting.
Başlayalım bakalım neler olacak. Böyle kıra kıra Hulk'uz şu an. Bu arada özür dileyerek sesini tamamen şu müziği kapatsam sanırsam güzel olacak. Bu aralar gerçekten Lego oyunu oynamak istiyordum.
When witnesses on the ground say Sam has got hostages at the station.
Ve buna başlayayım dedim. Bana destek olmak için like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. C ile karakter değişiyor. Okey, anladık. Bu arada şey yapmıştık. Bir ara bunu azıcık oynamıştım.
There are a lot of enemies around.
Onu da söyleyeyim.
Try using more powerful attacks.
Eğlenceli. Gerçekten eğleneceğiz gibi geliyor. Şimdi
Whoa! So that's what that button does.
burayı açtık. Ha, burayı da açacağız. Okey. Hulk'ta. Şimdi Hulk'ta. Evet. Şöyle X'e X'e basalım. Bir ara daha demin çekmeyi denedim de çekemedim. Benim klavye kafayı yedi.
Looks like you'll have to get past Abomination to get inside.
W'ye basıyorum. Yön tuşları falan veriyor. Biliyorsunuzdur belki.
Threw that car like it was some kind of toy.
Hiç hoş değil yani.
Big guy, you better handle this.
Halkımız da parçalamayı çok seviyor. Biliyorsunuz, bildiğiniz gibi. <laughs> Çok hoş değil mi ya?
Nothing else around for you to throw? Try ripping up the ground.
Şöyle sana geçelim. Iron Man, sen bir şeyler yapacaksın galiba. Aha. Yeşil oldu mu zaten Hulk yapmıyor mu?
Just as well I charged my batteries this morning. I think it's gonna be a long day.
Evet. Yaptık. <laughs> Ben de inmesini bekledim bu arada. Bu da tam Hulk'a bir görev iş. Hop, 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 hop. Ben de böyle bir oyuna başlayayım dedim. Gerçekten çok zevkli olacağını düşünüyorum. Wow. Sen kimsin lan? Oo, kokuya bak kokuya. Ses duyuyorsun şu an. Dayak yemeyeceğim. Benden kurtulamazsın. Vur, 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 vur. Şu an kendimi çok pis kastım. Abo, Hulk başladı. Aman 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 aman. Sesim geliyordur. İnşallah çok ses gelmiyordur. Müziği de kapattım. Telif hakkı da yemeyeceğimizi düşünüyorum. <coughs> Evet, şu an tuzağa düştük gibi bir şey arkadaşlar. Kum adamımız bu.
I think I'll give you a hand. Or two. <laughs>
There's sand everywhere, but this won't
Gel diyor, gününü göstereceğim sana diyor. Şunları kıralım. Hem para alalım hem de bir dakika şimdi. <laughs> Ha, şöyle uzun basınca Hulk oluyor. Güzel. Wow, Allahu Akbar.
You can't beat me. I've already won, hands down.
Yapamazsın diyor. Onu yaptım, bunu yapamaz mısın? Öyle bir şey dedi.
We have an unscheduled arrival in the main terminal.
Oha. Evet, canavarlar da geldi.
Hulk hate delays!
20 tane öldüreceğiz gençler. Şöyle kapı önünde bekleyeyim de. Oh, oradan Iron Man'i de tekmeledik, tokatladık. 8 tane kaldı. Vur onun kafasına. Vur onun kafasına.
Bu arada Iron Man öldürünce de geliyor galiba. Evet. Şimdi yine adam konuşur. Şimdi şunu. İşte zorluklar geliyor.
Looks like the writing's on the wall for you guys.
Oraya yakalamaya çalışıyoruz. Siz bunu geçemez misiniz? Bilmiyorum. Çok sallıyorum artık.
Profound. Huh. At least I know a good spot for beach volleyball next week.
Oha. Çok güzel. Şöyle kırabilir miyiz ki acaba? <laughs> Ne yapacağız? Şöyle etrafa bakalım. Ha, inmeyi de bulduk, tamam. Sorun yok o zaman. Bence burada alakalı bir şey. Bir dakika. Şu şöyle yapabiliriz. Aynen. Çok akıllı Ganto. Uçacağım. Evet. Ha, sonra şunları yapacağız. Şöyle yapalım. Güzel bir şey yapalım. Sonra kafasına fırlatalım. Suyun gücüne bakar mısınız ya? Şefim. Oh, mis mis mis. Hulk sendeyiz Hulk. Wow. Abi çok havalı ya. Evet, şimdi yaklaştık bayağı bu arada.
It's like I'm king of the castle, Super Zeros. Good luck getting past this.
Well, there's something you don't see every day.
Kral kimmiş mi öyle bir şey değil.
A large building I don't own yet.
Bir dakika şimdi ben. Evet arkadaşlar, bir şey buldum. Hani şuraya kırabiliyormuşuz. <coughs> Herhalde onunla ilgili bir şey yapacağız. Tabi oraya geçemiyoruz ki, anlamadım ben şimdi. Heh, tamam, kuruyoruz şu an. Vurmayın bize, vurmayın. Biraz uzun zaman oldu ama gerçekten hiç anlayamadım. Öldürür müsünüz beni lütfen? Öldürün beni, öldürün. Uzun basınca Hulk oluyordu. Ha, pardon pardon. Yanlış tuşa basıyormuşum, özür dilerim. Bayağı uğraştım. En sonunda buldum. Vallahu Akbar. Evet, şimdi en güzel sahnelerden birine geçiyoruz herhalde.
Wow. So much for taking the subway down to the Bugle. Guess I'll just have to fight my way through it.
Bu da örümcek adamımız, biliyorsunuzdur. Örümcek adam gerçekten çok eğlenceli kullanması falan. Spider-Man. Onları kurtaracağız şimdi.
Whoa! Thanks for swinging by, Spider-Man.
You Avenger guys are really great at making a mess.
Biraz uzun sürdü ama olsun bakalım. 2'ye bölerim, 3'e bölerim, 4'e bölerim.
Hey, I just replaced that.
Onlar canavar oldu muhabbetler yok bak. Biraz kullanması zor ama bir şey olmaz. Kurabiye canavarı gibi.
I always knew there was a real buzz around your name, Tony. But this is taking things a little too far. We've got to shut off the power.
Checkpoint'imizi aldık aslında. Burada birinci bölümümüzü bitirelim mi?
Pepper always says I get in my own way.
Ne dersiniz? Birinci bölümü bitirelim arkadaşlar. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Çünkü checkpoint'imizi aldık. Oo! Evet, görüşürüz.